Efsanevi zorlukta lan dur, efsanevi değil bir saniye. Tamam. Şimdi efsaneviye getirdik. Efsanevi zorlukta artık Arsenal Hırvatistan maçı geldi artık, geldi de çattı. Kazanan kupayı ellerinde kaldıracak aga. Her gün bu kupa maçı gelecek. Gene her zaman kazanan. Yani Euro iki bin yirmi dört şeye gidene kadar her gün maç gelecek. Hoo! Günlük. Onda da kazanan gene kupayı alacak. Onlara bir şans tanıyoruz. Eymen her zaman gibi eğer bunu yenerse maçlarda olur. Yenen gün öbür öbür günkü kupa için bir aday olacak. Her gün. Ve Eymen Hırvatistan'a birinci golünü atıyor. Ve direkt atak yapacak. Yüzde yüz. Evet, atağa geçtiler. Yo, defansife geçtiler lan. Hocam faul değil mi ya? Az önce ne yaptığını gördünüz mü bunun? Tamam, ikinci golü de attık. Oğlum bunun efsanevi olduğuna emin miyiz? Öbür tura kalacağım yüzde yüz bence. Çünkü Hırvatistan kadar kolay biri yok. seksen altılık kendi. Benimki doksan dörtlük. Gelseler de atamazlar zaten. Çünkü kalecim doksan dokuzluk aga. Ondan dolayı bence gelseler de atamazlar. Torreira her zaman gibi golünü atıyor ve gidiyor sanırım. <laughs> Eğer bir yürü git. Bir dahakine İngiliz spiker de alacağım. Parayla. İnşallah gelir yani. Çünkü hafıza kaybetmemek için English English'i yirmi T L'ye alacağım. <laughs> Biraz ucuz değil mi? Ee, ya hocam yandan yana ya. Bak nasıl verdim pası. Oğlum yan yanayız lan. Ama offside çizgisine baktım. Ama oradakine değil.
Ver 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 pası. Düşünsene oradan attıklarını. Topu bırak artık, sen kendin at. doksan dokuzluksun. <laughs> Ama futbolcu değil. Neyse. Hiç sataşmıyorlar bu arada almak için. Hart'la attım golümü. Kaleci Hart golünü atıyor. Kaleci Hart. Ve yuvarlanıyor. Dum diyor. Onu söyleyemem. Öyle bir şey diyor. Ana alıyordu lan. Torreira oradan vursana. Oo. Ama iyi vurdu lan. Defansifte olmasa atardı. Tak. Uş, uş. Kim gitti oğlum? Arabistan gitti. Arabistan, Arabistan, Arabistan. Arabistan.